Merhaba arkadaşlar, ee, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi hmm, anneannem dün bir hikaye anlattı bu e, koca karı soğukları ile ilgili. Bununla ilgili aslında hani bu tabir çok fazla hani Bulgaristan'da kullanılan bir tabir. Oradaki ismi neydi anneanne?
Ne? Kolata işte.
Kolata.
Hı, Kolata gece girmiş Mart dokuzları. O zaman kadın çıkmış sabahleyin almış keçilerini, almış tavuğu kulaçkasını piçlerinden, kort tavuğunu.
Tavuğun ismi neydi?
Ha?
Kulaçka.
Kulaçka işte.
Kulaçka ne oluyor?
E, tavuk, civcivlerin anneleri işte. Ha?
Ha tamam.
Ondan almış kadın, bir de keçilerini almış, çıkmış otlatmaya gidiyormuş. Oradan komşunun birisi de demiş ki komşu bugün kolata. Yola çıkılmaz, koca karı soğukları geliyor. Koca karı da, karı da Mart taşına ben de jına demiş. Jına jınaya bir şey yapmaz kadın kadına.
Neydi? Mart taşına.
Mart da kadın ben de kadın demiş.
Ha, Mart da kadın, ben de kadın.
Kadın kadın kadına bir şey yapmaz demiş.
Jina neydi?
Hı?
Jina, Jina ne söylemiştin?
Mart da jına ben de jına. O Bulgarca jına.
Ha, Mart da Jina, ben de Jina.
Hı. Ha, kadın kadına bir şey yapmaz demiş. Ona çekilmiş kadın dört tane kür, dokuz tane kür giymiş sırtına böyle.
Dokuz kürk.
Ha. Ona ıslatmış, ıslandıkça atmış, gittikçe gitmiş kadın. Ondan keçileri güdeceğim diyene kür, kürkleri bitmiş sırtında. O kürkler bitene kadar da Bulgaristan'da Şıpka Balkanı varmış. O Balkanın tepesine çıkmış kadın.
Şikka Balkan'a, Balkan ne? Dağ mı oluyor?
Dağ işte.
Dağ. Hı hı.
Hı. Onun tepesine çıkmış, orada bu sefer soğuktan donmuş kadın, çeşme olmuş. Civcivleri de yavruların anneleri de, keçiler de öyle donup, kadın da su akıyormuş çeşme, buradan akıyormuş. Millet gidenler <laughs> orasını söylüyorlar.
Giden gören var mı?
<clears throat> Görenler çok var. Tabii.
Göbeğinden su akıyor.
Görenler çok var.
Yani Mart soğukları, normalde Mart ayının soğuklarını o.
İşte Mart dokuzlarıymış, soğukmuş. Kar da çok varmış, çıktıkça çıkmış, akmış, akmış, donmuş kadın. Orada çeşme olmuş kadın. Şimdi onu görenler çok var veya gidip görenler var işte.
Ay, kim görmüştü? Dayım mı görmüştü?
Hani ne diyorlar? Gezmeye gidenler gidiyor işte ona, gidenler var ona.
Hmm, görmeye giden var.
Tabii onu görüyorlar.
Tam neredeydi o?
Keçiler, ha?
Neredeydi yer olarak?
Şıpka Balkanı deniyor işte dağ, büyük Bulgaristan'da.
Hı hı. Senin yaşadığın yere yakın mıydı?
Anlamıyorum ki ne diyor.
Yaşadığın yere yakın mıydı?
Bizim mi? Hayır. Bu, bu hududa yakın, hududa yakın.
Ha, hududa yakın.
Yani Türkiye'ye yakın, bize yakın değil.
Ha.
Edirne.
Ha, Edirne'ye yakın olan bir yerde.
Edirne tarafına.
Oraya yakın.
Özledin mi anneanne Bulgaristan'ı?
He?
Özledin mi Bulgaristan'ı?
Yok, hiç aklıma bile gelmedi.
Gelmiyorum. Kaç yaşında gelmiştin?
on beş yaşında geldim.
on beş yaşında. Geldin sonra nerede kaldınız ilk?
Baştan geldik şeye. Edirne, Edirne'de kaldık bir hafta. Edirne'den bizi <clears throat> bu şeye getirdiler, İstanbul'a getirdiler. Zeytinburnu'nda da orada da askeriye lojmanlarında kaldık bir hafta. Ondan sonra Mudanya'ya geldik. Mudanya'da yat, Mudanya'da yattık bir, bir gece otelde.
Mudanya'ya mı geldiniz? Ha, onu bilmiyordum.
Ondan sonra oradan sardılar bizi, Kemalpaşa'ya getirdiler. Kemalpaşa'da o şeyde kaldık, Anna'da kaldık orada. Tavlada var ya, burada tavlın orada.
Ha, orada hanlarda kaldınız.
As, Asmalı Camii'nin aman kahvenin karşısındaki şeyde kaldık. Ka- Anna'da kaldık. Orada da kaldık bir hafta. Bizi sardılar arabaya götürdüler şeye. Aralık'ta kaldı. Beş haneydik. Aralık'ta kaldı bir hanesi. Biz üç haneye götürdüler Demirel'le. Demirel muhtarı da bizi kabul etmedi. Tekrardan getirdiler. Buraya ana koydular. Anda gene iki gece. Ondan sonra bizi Kavaklı'ya götürdüler. Üç hane.
Yani yer seçiminiz rastgele oldu. Hani ben oraya gideyim, ben buraya gideyim demediniz mi?
Hayır, onlar nereye götürürse gitsin.
Nereye götürürlerse.
Nereye götürürlerse gitsin.
Hmm, göç dönemi elli beş.
Kendine ait bir şey değil yavrum. Hükümet götürüyor seni.
Hmm.
Koy arabasına götürüyor. Orada kaldık işte, dört tane kaldık orada.
Ha, evet.
Bir Kezban teyzenle, bir biz, bir de iki tane daha şeyler vardı, o Seher ablalar vardı. Bir de Recepler vardı.
E, yokluk vardı zaten.
Dört tane kaldık orada. Ondan sonra babamın iki ay sonra mı, üç ay sonra mı Güllüce'ye verdiler. Ben evlendim ondan sonra, İdrelez'den sonra Kavaklı'dayken
Hmm. Sen neredeyken evlenmiştin? Kavaklı'dayken. Orada kaldığınız zaman dedemler istedi.
ben kaldım. O, ben evlendim hemen, ben ekmek yiyeceğim diye evde veriverdiler ben on beş yaşında. Haydi iş bitti. Sonra onlar gittiler Güllüce'ye.
Yani bir boğaz azalsın diye.
İbrahim dayım, anneannem, dedem. Üçü gitti onlar oraya. Sonra Kezban teyzemler de Demir'e de aman Dereci köyüne ve aman Dem Demirdere'ye verdiler. Demirdere'den de eniştem berberdi. O Güllüce'ye gitti. Orada berber oldu. Sonra teyzem de oraya götürdü. Anneannemler de oradaydılar. Beraber oturdular. Ondan sonra eniştem ölünce bir de teyzemle İbrahim dayımla Kadıköy'e gittiler bir de. Kadıköy.
Hmm. Yani hani tesadüf oldu kaldığınız yerler. Öyle her yere dağıttılar. Belli bir yer yoktu.
Her yer, her yer yok bir yer. Belli bir yer yok. Adapazarı, Yalova, Adana,
Mudanya'ya gelmez enteresan.
Mudanya'da bir akşam kaldık işte denizle geldik. Deniz yoluna Mudanya'ya geldik.
Ha.
Orada bir gece kaldık.
Bak ben de Mudanya'dayım, bir yerde bir şey kalmış yani.
Hmm, işte orada kaldık. Ondan dedem hastalandı. Enişteyle, Şakir enişteyle
Dedem İstanbul'da mı vefat etti?
hayır burada.
Büyük dedem.
Benimkisi.
Evet, senin deden.
Benim babam burada. Gürcü'de. Ondan
Hmm.
Recebiye abla rahmetli oradan Bulgaristan'dan gelirken paketle sigara getirmiş buraya. Onun da paket, sigaralarını çalmışlar ama Mustafa çaldı, eniştem mi çaldı onu da bilemem. Bir kavga, bir kavga orada. Babam da onlar kavga edince üzüldü. Babam hastalandı. Geldiler, babamı aldılar. Mudanya'da hastaneye götürdü. Ama nerede hastane vardı bilmiyorum.
Hmm.
Telefon etti oradan, otelden ettiler. Aldılar, vermediler erken. Daha geç vakit verdiler.
Hastanede vefat etti yani. Üzüntüden hastanede vefat etti.
Hastalandı, hastalandı, vefat etmedi. Sonra geldi gene bizimle beraber, gene geldi.
Hmm, sonra vefat etti.
Üzüntüden zaten annesinden rahatsızdı. Hastalanınca Recebiye'yle ablayla eniştem çok kapıştılar. O da kaldıramadı üzüntüyü.
Hmm, sonra üzüldü. Peki korona için ne diyorsun anne?
Korona işi yok be aman o da millet abarttıkça abarttılar, ne olacak koronadan be ya. Biz her sene ölüyordu o kadar insan be ya. Ha. Ha. İnsan ölüyor, gençler ölmesin de ihtiyarlar ölsün.
Ölmesin anneanne, biz büyükler ölsün istemiyoruz.
Ölmeyeceğim bak ama Allah'ın dediği olur öyle, senin benim dediğim olmaz. Allah nasıl?
O konuda hemfikiriz tabii ki de. Yani tedbirimizi alıyoruz tabii.
Allah kararlamıştır yavrum. Nasıl olacak? Bu oturmakla ev içinde geçer mi?
Geçmez. <laughs> Kaç ay geçecek böyle?
Geçmez, çıkacağız, geçip geçip belki böyle. Ev içinde geç.
Ay, evet. Ev içinde geçmez. Doğru, bir yere kadar kaçacak ama biz önlem alıyoruz.
Canımız böyle oldu.
Keçi gütme
Otur.
alalım diyor. Biz de önlem bu evde.
Dönüyor o şey be ya. Can dönüyor.
Evet, yüz on sürekli geçiyor. Evet, burada şahit ol.
Her gün dönüyor.
Eskiden de dönüyordu gene.
Arkadaşlar, sormak istediğiniz bir şeyler, göç dönemi, bunları sorabiliriz. Hepiniz kalın. Hoşça kalın.
İnsan çok az şeyde bir soracaklarını sorun. Bu